fani ömür biter, bir uzun sonbahar olur. Yaprak, çiçek ve kuş dağılır, tarımar olur. Mevsim boyunca kendini hissettirir veda. Artık bu dağ dağıyla uğuldar deniz veda. Yazdan kalan ne varsa olurken haşır neşir, Günler hazinleşir, geceler uhrüvileşir. Teşrinlerin bu hüznü geçer ta Anlar ki yolcu, yol görünür serviliklere. Dünyanın ufku gözlere gittikçe tar olur. Her gün sürüklenip yaşamak ruha bağır olur. İnsan duyar yerin dile gelmiş sükutunu, Bir başka musikiye geçiş farz eder bunu. Teslim olunca vadesi gelmiş zevaline, Benzer cihana gelmeden evvelki haline. Yaprak, yaprak nasıl düşerse akıp kaybolan suya, ruh öyle yollanır uyanılmaz bir uykuya duymaz bu anda taş gibi kalbinde bir sızı fark etmez anne toprak ölüm macerası